E, dar boğazlar nelerdi? bin dokuz yüz doksanların başlarında. Sorun odakları, performansı düşüren, engelleyen olaylar nelerdi? E, raporlama yetersizliği söz konusuydu. İnanılmaz düzeyde bilgi üretiliyordu. İnanılmaz düzeyde raporlama yapılıyordu. Gerçeği görmek mümkün değil. Dolayısıyla biz daha o aşamadaydık ve bu körlük bütün Türkiye'nin yaygın bir hastalığıydı. Ee, en üst kademeye kadar çok gereksiz bilgiler çıkardı ama çok gerekli olması gereken bilgiler çıkmayabilirdi. İşte bu şartlarda Yeni Ufuklar Projesi başlatıldı. Bu yönetimin çok önemli, çok e, radikal bir kararıydı, çok gerekli bir kararıydı. Yeni Ufuklar Projesi kapsamında çok e, geniş çalışmalar yapıldı, çok proje yürütüldü. Enformasyon raporlama sistemi kökten değiştirildi. Gerçekleri yansıtan, e, gerçek performans kriterlerini ön plana çıkartan, e, kademelendiren, hangi kademenin neyi görmesinin zorunlu olduğunu e, e, dikkate alan bir raporlama, gerçek raporlama yapıldı. Bu aslında başlı başına bir devrim sayılması gereken bir olaydı.
Gerçekten de doğru toplanmış verilerin doğru bir bilgi işleme sisteminden geçirilerek doğru bilgilerin elde edilmesi ve bu bilgilerin doğru kademelere ulaştırılması işletmeler için son derece önemli. Kişiler arası ilişkiler kurmak, kararlar alıp uygulamak ve denetim işlevini yerine getirebilmek için son derece önemli. Çünkü işletmeler ancak çağın gereklerine uygun bilgi sistemlerine sahip olduklarında rekabet gücünü yakalayabileceklerdir. Bilgi işletmeler için bu kadar önemli olduğuna göre işletme için yararlı bilgi nasıl elde edilecektir? Öncelikle çeşitli kaynaklardan veriler toplanır. İşletmecilik açısından veri genellikle işletmenin günlük işlemleri sırasında tuttuğu kayıtlardır. Örneğin müşteri bilgi formunu doldururken yazılanlar, çek veya faturaların ayrıntıları birer veridir. Sistem içinde girdi dediğimiz bu verilerin bilgiye dönüşmesi için işlenmesi gereklidir. Süreçleme de dediğimiz bilgi işleme süreci kaydetme, sınama, sınıflandırma, düzenleme, özetleme, matematiksel ya da mantıksal hesaplama, saklama, çoğaltma, erişim ve iletme gibi aşamalardan oluşur.
Geçmişten günümüze teknolojik gelişmelere paralel olarak pek çok farklı bilgi işleme yöntemi kullanılmıştır. En eski bilgi işleme yöntemi elle bilgi işlemedir. Burada verileri bilgiye dönüştüren her işlem elle yapılmaktadır. Bir zaman sonra kullanılan araçlar farklılık kazanır. Mekanik bilgi işleme yöntemi diyeceğimiz bu yöntemde daktilo, hesap makinesi gibi araçlar devreye girer. Bu yöntemi ise elektromekanik bilgi işleme yöntemi izler. Bu yöntem verilerin önce delikli kartlara geçirilmesi, daha sonra birinci kuşak bilgisayarlarda işlenmesi esasına dayanan bir yöntemdir. Verilerin bütünüyle elektronik ortamlarda bilgiye dönüştürüldüğü elektronik bilgi işleme yöntemi ise günümüzde kullanılmakta olan yöntemdir. Veriler belirli bir veri süreçleme yöntemi kullanılarak yararlı ve anlamlı hale, bilgi haline dönüşürler. Bundan sonra yapılması gereken bu bilgilerin bu bilgiye gereksinim duyan kademelere ulaştırılmasıdır. Yöneticiler bu bilgilerden hareketle kararlar alacaklar. Alınan bu kararlar doğrultusunda uygulamaya geçilecek ve denetim işlevi yerine getirilebilecektir. İşte tanımlamaya çalıştığımız biçimde işleyen girdi, süreçleme, çıktı, geri bildirim, kontrol ve çevre ögelerinden oluşan bu sisteme işletme bilgi sistemi denir. Günümüzde kullanılan bilgi sisteminin elektronik bilgi sistemi olduğunu söylemiştik. Elektronik bilgi sistemi donanım, yazılım, bilgisayar personeli ve veri tabanı gibi ögelerden ve bu ögeler arasındaki tanımlı ilişkilerden oluşur. Donanım bilgi işlemede kullanılan her türlü fiziksel araç, gereç ve malzemedir. Yazılım ise çeşitli bilgi işlem programları, prosedürleri ve yönergelerine verilen isimdir. Bilgisayar personeli de bilgi sistemini tasarlayan, kuran ve işleten bilgisayar uzmanları ile bilgi sistemlerini veya sistem prosedürlerini kullananlardan oluşur. Verilerin ve bilgilerin depolandığı veri, model ve bilgi belleklerine ise veri tabanı adı verilmektedir. Veri tabanını bilgi bankası olarak düşünmek de mümkündür. Şimdi gelin veri tabanının işletmenin bilgi sistemine olan katkılarını öğrenmek üzere söyleşimizi izleyelim.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Şecam veri tabanı ile tanışıyor ve veri tabanından elde ettiği verim ile değişiklikler çok daha hızlı yapılır. Bakım çalışmaları çok daha kullanıcının verimliliğini yönlendirme yönünde gerçekleştirilebiliyor. Veri tabanının Şecam'ın hayatına girmesiyle bilgi teknolojilerinin tüm fonksiyonları Şecam'da çok daha iyi, verimli yapılabilir hale geliyor. Eğer izin verirseniz Bizim sektörümüzün İngilizce ve Türkçe kavramlarını bir arada kullanacak şekilde ifade etmem gerekirse, bilginin capture edilmesi, yani yakalanması, process edilmesi, yani verinin bilgiye dönüştürülmesi, generation, yani bilginin kullanılır hale getirilmesi, storage ve retrieval, bilginin saklanması, sonra tekrar elde edilmesi ve transmission fonksiyonu da, yani bilginin bir yerden başka bir yere gönderimi faaliyetleri veri tabanı ile mükemmel şekilde yapılır hale geliyor.
Gördüğünüz gibi veri tabanı kullanımı ile işletme bütünleşik bilgi sistemlerini gerçekleştiriyor. Peki bütünleşik bilgi sistemi nedir? Bu konudaki açıklamalarımıza geçmeden önce söyleşimize kulak verelim.
Şişecam'ın e, geliştirdiği çeşitli e, bütünleşik bilgi sistemlerinden bir örnek vermek istiyorum. E, fabrikalarımızda uygulanan e, sipariş, satış ve stok sistemi olarak ifade ettiğimiz bir e, sistemimiz e, var. Bu sistemde sipariş alınıyor telefon ve faks ile. Bunun altını çiziyorum. Daha sonra buna tekrar dönmek istiyorum. Sipariş satış temsilcisi tarafından sisteme giriliyor. Sisteme girildikten sonra lojistik hizmetleri, üretim planlama ve malzeme yönetimi tarafından bu bilgi eş zamanlı olarak algılanıyor. Lojistik hizmetleri araba hazırlama bilgisini verirken üretim planlama, üretim birimine üretim emrini vermekte. Yine eş zamanlı olarak malzeme yönetimi ambalaj için gerekli olan ambalajın ambarda olup olmaması konusunda bir araştırmaya girişiyor. Bir sonraki aşamada üretim birimi üretimi gerçekleştirirken lojistik hizmetleri yükleme emrini verirken malzeme yönetiminde eğer malzeme ambarda hazır ise hazır hale getiriliyor, eğer yoksa satın alma devreye girerek bu ambalajın, örneğin kutu paketlerin alımına yönelik bir faaliyet gerçekleştiriliyor. Bunlar tamamlandıktan sonra eş zamanlı olarak bunlar bir noktada ürünün bit, hazır hale getirilmesi, paketlenmesi ve yüklenmesiyle kapıdan çıkması ve irsaliyenin hazırlanması şeklinde tamamlanıyor. İrsaliyenin tamamlanmasından sonra aşağı yukarı on günlük bir e, zaman çerçevesinde hazırlanan bu irsaliyeler toplu olarak mali işlere gönderiliyor ve orada faturalama çalışması yapılıyor.
Gördüğünüz gibi bütünleşik bilgi sisteminde bir kez veri girişi yapılıyor. İşletmenin veri veya bilgiye gereksinim duyan kişi ve birimleri bu ortak bellekten istediği veriyi alarak harekete geçiyor. Bu bakış açısıyla sistemin tanımını yapacak olursak, işletme yönetiminin bilgi gereksinmesini karşılamak için verilerin derlenmesi, sınıflandırılması, veri tabanlarının oluşturulması, verilerin bilgiye dönüştürülmesi, ilgili birim ve kişilere ulaştırılması işlevlerini yerine getiren sisteme bütünleşik bilgi sistemi denir. Kuşkusuz günümüzde bilgilerin girilmesi, işlenmesi, depolanması ve ulaştırılması teknolojileri dünya ölçüsünde bütünleştirilmiş ve birbirine bağlanmıştır. Böylece işletmeler dünyanın her yerindeki bilgiye elektronik araçlarla erişebilmekte ve istediği bilgiyi aynı yöntemle ulaştırabilmektedir. İşletmelerin kullandığı çağdaş iletişim olanaklarından bazılarının neler olduğunu, uygulamadaki kullanımına ilişkin bilgileri ise söyleşilerimizden alıyoruz.
Şişecam da internet teknolojilerini hem dünyaya açık olarak internet hem kendi içinde intranet olarak kullanmakta. Çok yakın zaman içerisinde bitirilecek olan e, projeler ile bu faks ve telefon ile Şişecam'a ulaştırılan sipariş ve emirler bundan sonra internet teknolojileri kullanılarak yapılacak. İnternet teknolojilerinin gayet tabii Şişecam'a olan katkısı sadece siparişin elektronik ortamda internet teknolojilerinin kullanılarak verilmesi şeklinde gerçekleşmeyecek. İnternet teknolojileri aynı zamanda daha önce yaptıklarımıza bir alternatif oluştururken daha önce yapamadıklarımıza da yeni imkanlar getiriyor. Yani müşterilerimiz siparişlerini internet ortamından verirken aynı zamanda kar, borç, alacak gibi kendilerini ilgilendiren bilgilere de ulaşma imkanına sahip olacaklar. Biz bunu tüm müşterilerimize yaydıktan sonra tedarikçilerimizi ve ortaklarımızı da aynı yapı içine alıp bir ekstranet yapma çabası içerisindeyiz. Ekstranet'in boyutlarını e, bir elektronik pazar yerine kadar götürmeyi şu anda tasarlıyor ve tartışıyoruz.
E, Şişecam'da uyguladığımız konulardan birisi ofis otomasyonu konusu. Ofis otomasyonu dediğimiz zaman çok temel olarak İşte kelime işlem, hesap tablosu, ajanda, grafik ve sunuş yazılımlarını kastediyorum. Bu da Şişecam'da bin dokuz yüz seksen beşli, seksen beşin başlarında e, stratejik olarak uygulanmasına karar verilen bir şeydir. Dünyada da zaten kişisel bilgisayarların yaygın olarak kullanılmaya başlandığı yıllar da seksen beş seksen altı yıllardır. Buna paralel olarak Şişecam'da da önde kişisel bilgisayarların sayısı artmaya başladı. Bununla birlikte de işte kelime işlem, hesap tablosu, ajanda, grafik çizimi gibi konularda o yıllarda popüler olan yazılımlardan temin edildi. Önce küçük bir grup bu konuda eğitildikten sonra şirket kendi içerisinde bu konularda kullanabilecek olan insanların eğitilmesini hedefledi. Ve o yıllarda çok sayıda insan eğitildikten sonra bu söylediğim konularda ofis otomasyonu ile ilgili konuların hepsi birkaç yıl içerisinde aşıldı. Yani doksanlı yıllara geldiğimizde Şişecam bu hesap tablosu, ajanda, grafik çizimi, sunuş, yazışma gibi konuların hepsini bilgisayarda yapar hale gelmişti doksanların başında. doksanlı yılların ilk yarısında bir gündeme gelen bir başka konu da e, Türkçe'de takım çalışması, grup çalışması diyebileceğimiz uygulamalar e, söz konusu oldu. Bununla ilgili olarak bizim kullandığımız yazılımın sağladığı olanaklar birincisi elektronik posta. Hem topluluk içerisindeki çalışan insanların elektronik posta kullanması, hem de topluluk dışıyla elektronik haberleşme yaygınlaştırması gündeme geldi. Bu en temel uygulamalardan birisiydi ve doksan üç yılında ilk uygulamalar başladı. doksan beşte ise her hemen hemen şirketteki beyaz yakalı diyebileceğimiz tüm kişilerin elektronik posta adresi var hale geldi. Tabii elektronik posta ile ilgili uygulamalar popüler olarak çok hızlı bir şekilde yaygınlaştı. İnsanların belki kişiliklerine de uygun olduğu için ofis otomasyonu ya da bilgisayar destekli tasarım konusundaki hızımızdan daha hızlı yaygınlaştı. Böyle bir şey var. Bu kişisel olarak yaptığım bir tespit. Bu uygulamaların doksan beş doksan altı yılında yaygınlaşmasına paralel olarak aynı altyapıyı ve aynı yazılımları kullanarak ortak zaman planlama, yani toplantı organizasyonu, toplantı odalarının organizasyonu, ortak kaynak planlama konusu, yazışmaların bilgisayar ortamından yapılması konusu, doküman yönetim sistemleri, ki bu I S O dokuz bin bir, dokuz bin iki kalite çemberleri ile ilgili olarak dokümanların belirli formatlarda olması gerekiyor. Bunların iyi bir şekilde işleyebilmesi için bilgisayar ortamından yapılması gerekiyor. Bu altyapıda bunları da sağlamış olduk. Yani özetle bu takım çalışması ile ilgili olarak elektronik posta, ortak zaman ve kaynak planlama, yazışma izleme ve iş akışı konusunda uygulamalar yaptık. Bu konu tamamen bitmiş bir konu değil.
Söylediğim konuların bazılarında e, oldukça yaygın bir şekilde kullanılmasına rağmen bazılarında daha e, küçük oranlarda kullanılır durumda. Bunların bir geri kalan kısımlarda da yaygınlaşması için çaba sarf ediyoruz. Yine bu konuya paralel olmak üzere telefon görüşmelerinin de elektronik posta sistemiyle entegre olması, faksların bununla entegre olması, sesli mesaj sistemlerinin bununla entegre olması, telefon görüşmelerinin topluluk içerisinde ağ üzerinden yapılması, cep telefonlarının dahili telefon olarak kullanılması konusunda da başlamış, bir kısmı uygulanmaya başlamış, bir kısmı da yakın gelecekte uygulanması planlanan çalışmalarımız da sürmekte.
Şişecam bin dokuz yüz altmış altı yılında kendi şirketi dışında e, satış raporları ile tanıştığı bilgi işlem faaliyetlerini bugün elektronik ortamda yine kendisinin organize ettiği bir elektronik pazar yerine vardıracak şekilde geliştirmiştir.
Girdi, süreçleme, çıktı, geri bildirim, kontrol ve çevre öğelerinden oluşan sisteme işletme bilgi sistemi denir. İşletme bilgi sistemleri, işletmenin çevresi, girdileri, süreçleri ve çıktılarıyla işletmenin yönetim birimleri arasında her türlü iletişimi sağlar. İşletme yönetiminin bilgi gereksinimini karşılamak için verilerin derlenmesi, sınıflandırılması, veri tabanlarının oluşturulması, verilerin bilgiye dönüştürülmesi, ilgili birim ve kişilere ulaştırılması işlevine bütünleşik işletme bilgi sistemi denir.
İşletme bilgi sistemini konu ettiğimiz programımız burada sona eriyor. Bir sonraki programda pazarlama ilkeleriyle ilgili soruların yanıtlarını izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.